Gaziantep Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi olarak siz değerli öğrencilerimle bir takım konuları paylaşmak isterim. Özellikle tercihlerin yapıldığı şu günlerde. İdari Bilimler Fakültesi olarak bölümlerimiz ve bölümlerdeki hoca kalitesi, aynı zamanda fiziki mekanlar açısından kısa bir bilgilendirme yapmak isterim ki bunlar sizin tercihlerinizi mutlaka etkileyecektir. Sevgili öğrenciler, bizde çok değerli bölümler var. İktisat bölümü, işletme bölümü, siyaset bilimi, kamu yönetim bölümü, uluslararası ticaret, maliye gibi çok aktif olan bölümlerimiz var. Bu bölümlerimiz hem Gaziantep gibi güzel bir şehrin, potansiyelleri yüksek olan bir şehrin, hem de Gaziantep Üniversitesi gibi yarım asırlık bir köklü bir üniversitenin adeta özel sektör, kamu bileşenleri açısından baktığınız zaman tercihlerinizi ve mezuniyet sonrası da sizlere ciddi katkılar sağlayacak boyutları mutlaka dikkate almanız gerekiyor. Bizim fakültemizin her bölümündeki öğretim üyesi kadrosu olarak hem sayısal anlamda hem niteliksel anlamda oldukça verimli ve sizleri kendi çocukları gibi görüp eğitimlerde, eğitimde kaliteyi yakalamak adına çok değerli şeyler yaptıklarını bilmenizi isterim. Biz aynı zamanda sizlerin mezuniyet aşamasına yakın yarı yıllarda özel sektörle de ve kamu kurumlarındaki bürokratik mekanizmalarla da ilişki kurarak sizlerin gelecekte nasıl bir pozisyon almanız gerektiğini, özel sektör mü tercih edeceksiniz, kamuda mı çalışacaksınız, bu konuda da ciddi anlamda çalışmalarımız oluyor. Ve buradan mezun olan arkadaşlarımızın geri dönüşlerine dikkate aldığımızda oldukça verimli bir sürecin geçtiğini de bilmenizi isterim. Dolayısıyla Gaziantep Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi gerek kendi potansiyelleri, gerek eğitim öğretim kadrosu, gerek fiziki mekanlar açısından sizlerin tercihine her zaman mazhar olabilecek bir fakülte olduğunu bilmenizi isterim. İnşallah tercih ettiğiniz takdirde burada buluştuğumuzda anlattıklarımızın ne kadar realite olduğunu da bizzat kendinizde görmüş olacaksınız. Ben şimdiden tercihlerinizin sağlıklı olmasını, hem başarınızı hem geleceğiniz açısından daha fırsatları yakalayıcı pozisyonda olmanızı, buraya te- burayı tercih edip geldiğiniz takdirde çok verimli geçeceğini belirtmek isterim. Hepinize şimdiden başarılar dilerim.